İğrençsin, siktir git ya. Abi kendinin çürüyüşünü mü izliyorsun? Alıp gömsene bir yere, Allah'ın manyağı ya.
Niye?
Keşke bok çıksaydı amına koyayım ya.
Chat'te de çok tepki var. Arkadaşlar bir probleminiz mi var benim derileri saklamakla ya? Normal insanlara soruyorum şu an. Benim kendi sahip olduğum derilerimi saklamamla ilgili bir problem mi var? Ben burada bir, şahsen burada bir problem görmüyorum yani. Bu benim vücudumdan çıkmış yaklaşık dört buçuk kiloluk bir deri. Ben bu deriyi buzlu tabii yani kat kat poşetleyerek onun hijyenini de sağladığımı düşündüm. Buzluğumda sakladım. Benim kendi derim yani. Ben bunu sakladığım için niye iğrenç oldum? Niye bana siktir git denildi yani? Ben gayet güzel, benim şahsıma ait deri. Ben bunu niye saklayamam ki? Neyi rahatsızlık ya? Ben onu bak yıllardır iki bin on dokuzun sonlarına doğru ortasında ameliyat oldum. Ya dedim bundan komik bir video çıkarız. İşte bunu kurutup murutup bir şeyler yapıp tuzlama muzlama ne deniyor artık? Deri tabaklama mı ne bir şeyler deniliyor. Öyle bir şey yaparız. Ee, üstüne de ne bileyim cüzdan kaplama, kemer kaplama falan gibi bir şeyler. Hani kendi derimden cüzdan yaptım gibi manyakça ama komik ee, bir video düşünmüştüm ben. Onu yapacak adam bulamadım bir türlü. Yapmadı hiç kimse. Eş dost haber saldım lan yapmam ben ona dokunmam falan dediler. Ben de birini bulana kadar devam edeyim. Kalsın cüzdanda dedim. Buzlukta dedim. Kaldı. Ee, Akif, aktif e, deriler kaldı buzlukta. Ama bu iğrenç bir şey değil yani. Bunun iğrenç olduğunu düşünüyorsanız götünüzü de silmeyin abi sıçtıktan sonra. O da iğrenç yani. Ne alakası var? Bu niye iğrenç olsun? Benim kendi derim ya. Bok mu bu? Sidik mi bu sanki yani? Avucuma sıçtım ve buzluğa böyle fırlattım mı yani boku böyle? Sıvadım mı? Buzluğun çeperine, duvarlarına sıvadım mı? Benim operasyonla alınmış, gayet hijyenik bir şekilde alınmış. Sonra ambalajlanmış, havası çekilmiş, üstüne e, buzluğa böyle kat kat poşetlenip konmuş. Benim şahsıma ait deri ya. Be, benim ya. Benim ürünüm yani bu. Yani bu ne iğrenç amına koyayım. Sizin götünüz iğrenç. İğrenç bir şey yok. Abi sen kafayı yemişsin. Sen kendin bir derilerini aldır amına koyayım. Bakalım kafa atasın gelecek mi? İçi son derece pis olan bir de filtre miltre bir şeyler dedi bu, bilmiyorum ben.
Baba satıyorsun bari temizle amına koyayım ya.
Bunu kakalıyoruz.
Ya Murat ne garip adamsın birader. Ya şuna bir... Ya bu kadar zor değildir bunu temizlemek herhalde ya.
Olmadı baykuş vallahi hiç hiç denemedim.
Manyak herif.
Ahmet çok konuşuyorsun ya. Hiç bu, yani bunlar rahatsız olacak şeyler değil. Hadi ötekinden rahatsız oldun, tiksindin de. Bundan niye rahatsızlık duyuyorsun kardeşim? Pis işte. Pis veriyoruz. Pis veriyoruz, satıyoruz ya. Adını olur.
Ağzı... Birisi sana gelip iyi bir fikir...
Bunun iyi bir fikir olduğunu sana kim söyledi Murat ya? Yani birisi sana gelip abi merch yapalım. Merch'te de senin bok çıktığı zaman ağzını burnunu kapattığın, içinde bok olan bir torbanın olduğu şeyi basalım. Nereye basalım? Kahve içeceğimiz bardağa basalım.
Oğlum hatıra o. O bir hatıra ürünü olduğu için.
Ve bu çok satar abi dediler. Ve sen bunu yapalım mı dedin abi?
Evet öyle oldu vallahi öyle oldu.
Bak bunun kötü kötü bunun kötü versiyonu ne olabilir biliyor musun? Bu fikir senden çıktıysa daha kötü olur. Ne olur bu konuda bana geri dönüş yap.
Fikir benden çıkmadı ya.
Ya bu nasıl?
Fikir var oldu bir yerlerde.
Bu fikir, bu nasıl, bunun
Nasıl oldu bilmiyorum. Fikir yorumlardan çıktı ortaya. Ama senin chatindeki bazı insanları götten sikerim ben ha. Yani şu an bir dikkat ettim de. Bazılarını götten sikeceğim yani.
Ferit'in bardağı vardı bir de, içtim geldi mi? Ya bunlardan kötü hangi fikirler var? Ee, esmiyor.
Ya e-ticaretle ilgili bazı eleştirilerini kabul etmemek elde değil maalesef. Ee, bu ama ticari ka- yani ticari kazanç zengin olalım diye yapılmış bir şey değil. Bu hatıra, bu komik bir ürün diye var. Yani bu zengin olalım, bu iyi satsın diye değil. Bu değil yani. Ama bazı şeyler harbiden bu tutsun diye yaptığımız ve götümüzde patlamış şeyler. Çünkü kaç kişi yapacak amına koyayım? Kaç kişi zaten bu bardağı alacak da bundan zengin olacaksın? Bu öyle bir şey değil.
Bir kurtlanmış her yer.
<laughs> Timsah kafası. <laughs> Aynen.
Ne oluyor ya? Abi kurtlanmış her yer ya.
Timsah kurtlandı mı?
Ya abi.
Evet öyle oldu.
Abi timsah, abi timsah kafası öyle bir şey değil.
Öyle oldu.
Taksidermi diye bir şey var, tamam mı? Bu hayvanların uzuvlarını eğer saklamak istiyorsan bir taksiderm gelecek, ona taksidermoloji uygulayacak.
Abi ben onu hazır zannettim ama.
Bozulmasın diye. Ya abi sen ne yapıyorsun abi ya?
Hazır zannet. Ya Ahmet sanki ben gittim avladım timsahı da kafasını koparıp getirmişim gibi şey yapma amına koyayım. Eleştirme, ben nereden bileyim ya. Ben siktiminin Ankara'da diyorum. Tayland'da tren garında kadın var, timsahların kafasını böyle koymuş. elli tane timsah kafası var. Dedim gerçek mi? Dedi gerçek. Dedim ver. Verdi, dedim bunu bozulur mu bu dedim yani. Hani alıyoruz dedim timsahın hayvan kafanın kafasını da dedim. Bu dedim bozulur mu? Yok dedi işte bir şey olmaz, bozulmaz, bu zaten kuruttuk bir şeyler dedi. Ya dedim kurtlanır murtlanır akar kokar bir şey olur. Yok yok dedi, bunu dedi biz her şeyini hazırladık dedi. Ya ben de dedim tamam <laughs> yani bu olmuştur herhalde. Hani kadın bu kadar bunu da satıyorsa, bu kadar fazla satıyorsa ve hani uyarıyorum da.
Diyorum hani böyle böyle bir şey olur mu, kokar mı, akar mı, kurtlanır mı? Yok diyor. E tamam dedim ben de yani. Ben nereden bileyim, bir açtım dolabı kurtlu. Yani benim bunu bilmemi bekleme amına koyayım ya. Zaten hazırlıklıyım ben, soruyorum yani diyorum. Kadın diyor ki yok öyle bir şey olmaz. Benden çıktı, ne yapayım? Taksidermiyi nasıl yapayım ben? Ben nasıl taksidermi yapayım?
Mı? Abi müşteri geliyor yarın a**ayım.
Ana bende de başlıca mesajlarmış lan. Sohbet filtresi tüm mesajlar. Jao'nun chatine denk geliyor. Şöyle yapsak. Jao'nun chatine denk gelir mi? Abi özel suda bir kafanı kavanozda tutsaydın. Abi onu duvara asacaktım normalde. Bir türlü müsaitlik olmadı, asamadım.
<laughs> Kurtlu kurtlu mu vereceğiz timsahı biz? Ey!
Abi dümdüz kesip koymuş kafayı ya.
Ben koymadım oğlum.
iki yüz elli liraya yazıcı satıyorum. iki yüz elli T L.
Ben nasıl yapabilirim?
Sence çalışıyor mu?
Timsah havlayacak birine benziyor muyum ya?
A**ımın salağı. Delirttiler beni ya. Motive büyük.
Murat. Abi pek işe yaramamış gibi ya.
<laughs> Aynen.
Murat. Yanlış anlama da.
Aynen. Yaramadı. Yaramadı. Yaramadı abi.
Hani
Oğlum bu bir şey yok. Yok. Aslında yaşadım büyük ihtimal. Liraya dokuz yüz liraya. Çok iyi. yirmi dört
<laughs> Bu çok kötü. Bu iyi. Bunu severim ben.
anlamıyorum ya.
Ne diyorsun lan?
Abi green screen'ini bari siz şunun.
Oğlum onun esprisi o green screen. Bilmeden etmeden ne konuşuyorsun? O öyle green screen önünde yayınlanmış bir fotoğraf o.
Zaten hiç Photoshop yapılmamış. Direkt üstüne konmuş
Konuşma yarram, bilmiyorsun işte. O başka, o espri.
şöyle.
Sen benim kitlem değilsin. O yüzden anlamaman normal yani. Bir her şeyi de... Abicime bilmediğin her şey hakkında konuşma ya. Onun esprisi o ya.
Bir bar...
Bunlar Eminönü'nden alıyorduk. Bunları toptan alıyorduk ya.
Hayır baba, yani en yakın arkadaşın Orkun senin ya. Anladın mı? Yani Orkun dolaşırken dökülenleri toplasan yeter yani sana.
Oğlum öyle olmadığını bilmiyormuş gibi niye konuşuyorsun ya?
Hani beraber iş yapmıyorlar desem o da değil, yapıyorlar. İçerik de yapıyorlar beraber.
O olmuyor, öyle olmuyor. Orkun'la video attığımda sanki milyon izleniyor amına koyayım. Ne dökülebilir Orkun'dan? Orkun'un ayrı kendine, senin ayrın kendine. Sanki sektörde öyle bir şey var oğlum. Senle şu an video atayım üç yüz bin gene yani. Ne fark ediyor ki? Bak yarın Testo Taylan'la biz ikinci videoyu çekelim. Max olacağı şey beş yüz bin yani. Bir şey dökülüyor sanki. Dökülmüyor ki. Gerçi sen YouTube yapmıyorsun. YouTube yapmadığın için tam yan, ciddi, ciddi diyorsun galiba. Olmuyor ama öyle bir şey dökülmüyor. Arkadaşlar size de demiş olayım, dökülmüyor yani. Kimseden kimseye bir şey dökülmüyor. O ruhuyla çekeyim şu an bir milyon yani. Gene bir şey dökülmüyor.
Yapıyorlar yani. Oğlum her yerde çok fazla Atatürk var ya.
Buna mı takıldın amına koyayım ya?
Atam mezarından kalkıp gelse der o abi.
Oğlum inşallah biraz sonraki on beş dakika bununla ilgili değildir ya. Buna mı takıldın ya?
Kaldır şunları biraz, iki üç parça kaldır der ya.
Lan niye kaldırdın? Oğlum arkadaş evde üç tane oda var. Üçü de farklı insanların odası. Herkes odasına Atatürk fotoğrafı koymuş yani. Bir tane de salonda var. Hatta benim odada yok galiba. Benim salonda var galiba. O videoda öyleydi galiba. Buna lütfen bunun hakkında konuşmamış ol bu kadar uzun süre. Ya insan odasına Atatürk fotoğrafı koyamayacak mı sen yargılayacaksın diye? Oğlum böyle bir bakış açısı olabilir mi?
Ben Atatürk dövmesine çok tilt oluyorum ya bu arada.
Dövmeme de tilt oluyor. Çok güzel dur. Ha böyle olmadı şimdi. Benim seni aramam lazım.
Aşırı tilt oluyorum. Bana çok garip geliyor. Bilmiyorum. Çok çok tilt oluyorum.
Bu böyle bir yayında konuşulmaz.
Çok garip geliyor bana. Çok ıı, anlam veremiyorum yani.
Böyle olmaz.
Alo.
Alo, müsait misin?
Buyur canım.
Ben yayındayız da şu an. Ben senin beni incelediğin videoyu izliyordum.
Heh.
Sen niye benim Atatürk dövmeme laf ediyorsun? Neyine tilt oluyorsun lan dövmenin?
Ben seni döveceğim.
Niye?
Çok ağlıyorsun, çok tembelsin. Seni çalıştıracağız.
Ya bir dur amına koyayım, o farklı bir şey. Sen dövmeyle ne...
Seni çalıştıracağız.
Dövmeme niye laf ediyorsun kardeşim?
Ha, dövmene mi?
Dövmeyi diyorum ben. Atatürk dövmesine niye laf ediyorsun oğlum? Niye tilt oluyorsun dövmeye?
Ha, o ayrı hikaye abi.
E tamam onu diyorum ben. Ne- Niye tilt oldun sen dövmeme?
Şu anda onu burada anlatamam ama bir gün ayrıntılı bir şekilde bunu konuşalım yayında.
Ne zaman?
Şu anda meşgulüm. Şu an doğum günü kutluyorum oğlum ben.
Ha hiç müsait değil. Bu uzun detaylı konu için.
Ailemle beraberim.
O zaman ben şimdi gıyı...
Evet. Bunu detaylı konuşacağız ama.
Tamam ben gıyabında hakaretler edeceğim sana şimdi. Onu etraflıca konuşalım sonra.
Seni sikerim, bana küfür etme.
Sen neler demişsin amına koyayım burada on dakika konuşmuşsun. Mahalle karısı gibi ileri sara sara bitirdik. Bitiremedik. Yani ben şimdi bir şey diyemeyecek miyim bunun üstüne? Bu kadar uzun konuşulur mu lan? Bir de diyor atam görse laf ederdi diyor. Ya siktir git. Ne alakası var?
Bunu ayrıca konuşacağız.
Tamam. Etraflıca konuşacağız.
Tamam mı?
Ama gıyabında sikileceksin biraz sonra.
Sen atam, atamdan onaylı mısın? Sen atamdan onaylı mısın?
Ata... Ata atamdan onaylıyım lan. Estağfurullah öyle şey mi olur?
Ondan mı üstünde imza var?
<laughs>
Ben buna sinir oluyorum işte.
Yok alakasız ya komik ama alakasız. Sinir olunacak şey değil ama komik. <laughs> Ama komik.
Tamam. Tamam.
Git. Hadi.
Tamam ben kaçıyorum.
Tamam.
Konuşacağız bunu, tamam.
Tamam hadi. Hadi bay bay.
Hadi baba. Hadi baba.
Çok yanlış bir bakış açısı. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz ama komikti. <laughs> Komikti ama ya.